Gireceğim patır kütür. Vallahi gireceğim ya.
Ben sana dedim bak. Carrefour'dan alıverdim ben sana bugün ne söyledim bana?
Bir şey yok.
Muhtar mı ya?
Neyi buldun? iki B. iki B, iki B. Oraya kadar gidiyor. Oraya iş yaptım.
E, burası Gülüç Merkez Mahallesi, Ali Erdağ Caddesi. E, cadde yanımızda, yani burası caddenin on metre içerisinde bir e, Gülüç Belediyesi'nin su depolarının olduğu bir, bir mıntıka. Ama burası ne alemse e, kim geldiyse burayı başaramadı. Bir içki yatağı, e, bali yatağı, yani fuhuş, gençlerin buluştuğu bir yer, müzik sesinin can, e, çok yüksek olduğu bir yer.
Buluştu.
Üstümüzde bir mahalle var. E, yine Merkez Mahallesi var, bir kısmı var. E, Ereğli Belediyesi bağlı Kargucak Mahallesi var. Bu yoldan e, çalışıyorlar ama bu yolu kullanmak istemiyorlar. Arabayla dahi gitseler dahi e, bu yolu kullanmak istemiyorlar çünkü geçmek zor. Hemen e, caddenin kenarında kurmuşlar masayı. İçenler, e, bali çekenler, tinerciler hepsi burada. Ama e, yine de teşekkür ediyoruz Gülüç e, Polis Merkezi'ne. Devamlı burada kontrol ediyor ama e, dek gelmiyor. Yani geldiği zaman da e, kovalıyor. Yapacakları fazla bir şey de yok. E, on beş gün önce buraya e, Zonguldak Bölge Orman Bölge Müdürü geldi. E, burada inceleme yaptı. Burada e, ayyaşları bizzat kendisi gördü. Kırık şeyleri kendisi gördü. Burada bir yangın olmuş olsa, bu orman yanmış olsa bunun cevabını kim verecek? Yani e, ama burası bir imkan olmuş olsa, bir piknik alanı olmuş, burada be bekçisi olur, e, bir kollayıcısı olur, koruyucusu olur. Şimdi burada koruyan yok. Burada bir yangın olsa kim kim verecek cevabını? Gülüç komple yanar gider. Üst tarafta mahalle var, komple yanar gider. Biz burayı büyüklerimizden buranın için eline gelenleri yapsınlar, yardımlarını bekliyoruz. Başka daha diyecek bir şeyimiz yok. Ee, bunlar e, herhalde Bali. Yani yüzde doksan dokuz.
Ben de şeyleri.
Bunlar e,
Hep atmışlar bunları buraya işte görüyorsun.
evet, Bali, Gülüç halkının gelip gidebileceği, pikniğini yapabileceği, ayrıca gelip oturabileceği bir yer ol- olmasını istiyoruz. Duyuyorum sesini, arıyoruz. E, arkadaşlar geliyor ama o zaman onlar gelip gidiyor. Silah sesleri. Burada her şey var. En azından e, belediye imkanlarıyla burası bir şey olacaksa bekçisi olabilir. E, her şey olabilir. Biz buradan Ereğli Bölge Milletvekili Sayın Ercan Can'dan da yardımlarını bekliyoruz. Yani bize eline geleni yapsın.
Buradaki durumdan biz de sıkıntılıyız. Burayı güzel ailelerle, torunlarımıza gelebilecek güzel bir yer olması, yer olmasını istiyoruz. Parkıyla, gezinti alanıyla, piknik alanı olmasını istiyoruz. Buradaki gürültüden, olaylardan herkes mütehassıp. Bizim alt tarafta tarlalarımız var zaten. Eşimiz, çoluk çocuğumuz buraya gelemiyor o yüzden. Kendi yürüme işleri sıkıntı çekiyorlar.
Mahalleli size gelip şikayette bulunuyor mu muhtar olarak?
Tabii ki muhakkak ki oluyor. Ben buraya ne kadar uzakta olsam bizim ailemizin bahçeleri burada. Bizim dayımızın yerleri hemen alt tarafımızda çilek tarlalarımız vardı hatta bizim. Biz eşimi gönderemezdik yani buralara.